Ali sanki buna benzer bir adam banlamıştık kanka biz. Baksana şu Gökalp yirmi yedi kanka daha. Şu koyduğumun oğlunu biz banlamamış mıydık kanka? Ha? Yok yok açmamış yeni hesap. <laughs> Ha bir gün attın. Ha ben ananı support kaldı ya. Adam çok aptala benziyor da. Bak bak adamın yazılarını okuyayım size. User Gökalp yirmi yedi. Uğur ne yapıyorsun lan? Pıttık oluyordun la ayı. Ne yapıyorsun la ibik? O kaçar mı lan? Mal panki. Senin tipini pıttığını. Sigara tutuşunda hayır yok lan. Oğlum sigara tutmayı bilmiyor mu lan? Tam pıttık. Tipini çok mu? Bak şöyle bir tipi var onun. Offline şeyi falan koymuş bir de koyduğumun oğlu. Tipine baksanıza şunun ya. Bakayım herkeste mi çıkıyor offline ekranı? Yok. Bir de ekranda böyle offline şeyi falan koymuş koyduğumun çocuğu. <laughs> Ya oğlum kalk ol git ananı şimdi senin sabah sabah ya. Yardı beni. <laughs> Pıttığına bir koyarım senin, görürsün ha. <coughs> Ay ne güldürdü beni ya. Herkes de yok oğlum, bakıyorum. Mesela Furkan, daha demin birkaç kişiye baktım yoktu kanka. Night Shen miyiz ya? Aftershock agresif Shen support mu yoksa chatim chill Shen support mu istersiniz? Ne istersiniz? Agresif bir Shen support mu oynasam acaba size ya? Full A D kritik Shen. Ey aşk, yüce aşk. Sporu alalım, supportuz ya. Bir tane de health çekti şuradan. Önüne damlaları kuruttum. Yürüyün yürüyün gel gel. Oğlum bu adamlar nerede koyayım? Oğlum çok sıkıntı ya. Buralar şu an. Duman. Yürümekten baydım koyayım. Çocuğu bütün Q'ları atıyor ha. Top lane fena over as fuck ya. Rengar da buradaysa ya yeriz yani. Caitlyn lazım bize şu an. Adama yardım edelim. Çocuk oyun oynayamıyor ki. Bot lose, top lose. Aa, aa normalde olsa var ya. Bunu öldür lan. Ben şeyi öldüremedim mi? Caitlyn ne yapıyorsun kanka? Gözünü seveyim ne yapıyorsun? yüz tane oto atak resetledin kanka ya. Ey Allah'ım ya. Ha bu bot ki şey Caitlyn'miş.
Nereye gidiyoruz? Burayı pushlayamaz mıyız ya? Çocuğa. Kanka sen ne yapıyorsun oğlum? Lan çık çık çık. Aa, şeyin manası yokmuş. Bizim Caitlyn çok kötü kanka ya. Bizim Caitlyn bayağı leş bir herif bu arada. Heartsteel mi alsak ya? Ne diyorsunuz? Bundan ne, bu ne zaman bitiyor ya bu item işte. Daha az kalmış. Hadi lan. Bir iki tane dojlu ama kanka, tamam mı? Aa, yedik. Oh son anda. Aa öldüm. Belki Q'la. Hmm, shit. Yine çekene kadar öldük ama. Oyunu. Iıı, attım taunt'a bak. Oyunu fena taşıyorum bu arada. Ayık mısınız support'la? Her yerdeyim yani. Aslında hızlı bir loket de çok iyi olur biliyor musun? Kartuş support falan var ya heriflerde de. Kanka nasıl yedin onu ya? Nasıl yedin onu ya? Helal olsun yani. Ulti aynen öyle. Flash'ı var. Aa, yakalarsın lan. Hadi. Alacaksın değil mi? Yo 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 yo. Gel ben sana yardım edeyim.
Nice. Şunu mu yapacağız değil mi ya? Chat'im şunu yapıyoruz herhalde. Döndü. Dog shit Shen yazıyorlar. Bayağı güçlüyüm ha şu an. Şu an bayağı fedim kanka. iki level gap koymuşum. Bot side full vision. Cannon wave geliyor. Ölmesin çocuk. Dayan oğlum. Yo yo Hecarim yok, fight yok. Gittim fena öldü. Aslında bunu da alabiliriz ya. Güzel. Harbi harbi her yerdeyim ama. O Heartsteel'da bir stacklensin var ya. Harbi top lane'de oynasak böyle fed olmayız yani. Mid kuleyi almamız lazım ama. Adamlar biz... Gerek yok ya. Kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al. Bu bu yine değmedi. Hadi be. Koyayım be. Kule al. Gerek var mı? Bitir. Bas git. No F. Rengar no F de ölecek. Flash'ı yok onun. Caitlyn vur oğlum. Vur oğlum Caitlyn. Ölmez ki. W'su vardır. Oynarız ha. Oynarız oynarız.
Öldürürsün lan W'su yoksa. Bravo. Yapamaz mıyız? Bilmiyorum. Çok kötü ya. Hiç beğenmedim yani. Bu Kong teleportunu falan da bilmiyoruz. Beklesem mi ya şu Kingle Gem'i? Ne diyorsunuz? Bekleyeyim ya. Uçuyorum gökyüzüne. Ayıp ettin Syndra. Baron? Öldü öldü. Nice. Fena bir support gap koyuyorum oyuna ya. Aynen autofill geldi chatim. Bu sürekli sağa sola koşacağım bu support oynarken dog gibi. Bu çocukla bugün ikinci winimizi aldık ya. Ya bundan kazanırsak. İyi oynuyor. Şu V oyunda da iyi oynadı. Bence sen ona tek atarsın ya. Syndra atamıyor mu? Ha, ultiyi de atmış. Böyle biraz daha ileriye çıkayım da. Dayan lan helal. Aa, çocuğa ulti atabilirdim ha. Kendimi feda ettim onun shutdown'unu vermeyelim diye chatim. İnşallah kaçabilir. Caitlyn'in tıraş olduğunu ben lane'de anladım yani direkt. Caitlyn'in saldırı hızının düşü. Aa, o da Türkmüş. No bro. No bro. Adam Türkmüş ama herife sövüyorduk valla. Lobideki herkes Türkmüş oğlum. Rengar Türk, Wukong Türk. Ananı bacını ya. Taba basarken flash attım.
Yavaş hadi oğlum. Oyundaki tek hatam buydu. Flash'ı böyle atmak. Ya öyle bir Shen support oynadım yani chatim. otuz üç kill var, yirmi beşindeyim. Oralar bence çok kötü arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Buradayım ama. Hadi şu wave'leri alalım ya Caitlyn gel. Drake'i vermeyelim ya. Ne olur ne olmaz, bir anda lose olabilir oyun. Bunu benim almam bir saat sürer ya. Pantheon ulti yok mu ya? Bence böyle bitmez oyun ya. Biter mi? Böyle bir oyun biteceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar maalesef. Drake alalım. Pantheon'a atacağım ultiyi de. Oğlum nasıl kaybediyoruz ki ya? Ben anlamıyorum yani. Oğlum burası nasıl böyle lose oluyor anlamıyorum. Ben bunu öldürebileceğim mi? Öldürürüm o. Yok. Baronu getirmiş olabilir yalnız bu kill. Adama gerekli şeyi verdim. Tamam bekle bak, adam bastı ultiyi. Ha beni aldı lan. Güzel güzel güzel. Hadi lan Hecarim, hadi be oğlum, helal. Bitmez mi? Baronumuz falan da var. Bitmeyecek ya. İki inhib yapacağız. Oğlum bit bitmez ya. Bit ben biteceğini hiç... Aa, vur bakayım ne oluyor, bitiyor mu?
Vur bakayım ne oluyor. Bitti. G G. Elinize sağlık. The Legend Support Gap on E U West deriz mesela chatim. Türklere honor verelim. Caitlyn'e veremedik honor ya tüh. Hı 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 hı. Veremedim vallahi, bitti şey ya. Yemek yiyecektik de. Yani şu win'in üstüne de hızımı alamayıp bir tane daha giresim geldi. Kusura bakmayın chatim ya.